Bizimki arka arkaya o kadar çok içti ki.
Şaka yapıyorsun Çimen.
Vallahi. Neyse eve getirdik, yattı sızdı. Tan'ın arkadaşı bizi eve bıraktı.
Annesi kıyameti koparmıştır tabii.
Yok ya, hiç arayıp sormamışlar bile.
İnanamıyorum ya. Nasıl insanlar bunlar böyle?
Ya çocuğu böyle başıboş bırakırsan bak dışarı çıkınca nasıl dağıtıyor. Yazık.
Sana da inanamıyorum yani. Gecenin o vakti hiç tanımadığın birinin arabasına nasıl biniyorsun Çimen? Memlekette taksi mi kalmadı?
Anne ne yapayım yani, Yasemin taşınabilecek halde değildi. Ben de mecbur kaldım.
Kızım bak durduk yere çocuk evin adresini öğrendi. Dünyanın bin türlü hali var. Biz neler yaşadık. Olur mu öyle şey?
Hiç öyle bir çocuk değil. Araba kullanacağım diye içki bile içmedi.
Ha bir de içseydi. Madalya takacağız artık alkolsüz araç kullananlara.
Ömer içti de ne oldu? Bak.
Neyse. Yasemin'le gece dışarı çıkma olayı bitmiştir. Biz bahçede yoga yapmaya devam.
İyi, bu kararı kendin verebilmene sevindim.
Bir şeye ihtiyacınız var mı diye bakmaya geldim.
Sevilay'cığım canım çok Türk kahvesi istedi. Şöyle kahvaltı sonrası bir kahve yaptı. Torunumla kızımla içeyim.
Tamam, hemen yapıyorum.
Efendim Asude Hanım. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ha, öyle mi? Anladım. Ama biliyorsunuz yani bizim durumlar malum. Tamam. Tamam peki konuşuruz o zaman. Tamam sağ olun. Hoşça kalın. İyi günler.
Kimle konuşup görüşeceksin?
Asude Hanım anne. Nursema'nın doğum günüymüş de bizi de davet ediyor.
E çok iyi, gidelim.
Ay yok Çimencim. Abdullah Bey Mustafa'sı falan. Yani ne işim var benim Nursema'nın doğum gününde? Zaten canım burnumda. Bir şey der birisi vallahi tutamam ben kendimi.
Yavrucuğum kim ne diyecek? Öyle bir şey olsa Asude Hanım arar mı seni?
Doğru söylüyor anneannem. Gidelim ya, doğayı da görürüz.
Yani ne bileyim lütfen beni kırma diyor. Hani arada o olmasa gitmezdim de.
Asude Hanım hep senin yanında oldu. Lütfen onu kırma.
Gidelim hadi.
Tamam gideceksek beraber gideceğiz ama.
Yok. Ben Sevilay'la Kemal'le kalırım. Siz gidin.
Çimencim gideriz beraber bir saatliğine.
Tamam.
Merhaba, buyurun.
Merhabalar, kusura bakmayın böyle çat kapı geldim ama.
Estağfurullah.
İnşallah Kıvılcım Hanım evdedir.
Evde tabii, buyurun.
Asil hoş geldin.
Selamlar. Rahatsız olmasaydınız.
Hoş geldiniz.
Eyvallah.
Geç otur böyle.
Rahatsızlık vermedim inşallah.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Valide Hanım yok mu?
Uyuyor şu an kendisi.
Selamlarımı iletirsiniz kendisine.
Söyleriz.
Ben buraya niçin geldim aslında?
Defterle ilgili bir gelişme var dersin inşallah.
Kıvılcım Hanım, ben kendi çalışmalarımı bitirdim. Bayağı ciddi gelişme var. Kızın kuzeni olan çocuk var ya, bu atarlı giderli siz de gördünüz zaten.
Evet.
Resmen kızın başına bela olmuş. Defterde bahsettiği, şifreli olarak bahsettiği kişi de bu çocuk. Mahalledeki eşine, dostuna, akrabasına herkese sordum, soruşturdum. Bu çocuk bu kızın başına bir şey getirmiş kanaatinde ama herkes yani.
Nasıl ya?
Yani şimdi bu durum kanıtlanırsa Ömer'in suçsuzluğu ispatlanır mı?
Kıvılcım Hanım, bu çocuk hiç normal değil. Yani siz de gördünüz. Yani Ömer hayır, yani kıza çarptığın bir kanıtı var mı? Yok. Yer zaten kör nokta. Ömer'in kendisi konuşmasa sizi ihbar... Yani şikayet etmeseniz siz bu olayın açığa çıkma ihtimali yok yani.
E ne olacak peki şimdi?
E işte ben de diyorum ki artık bence olay emniyete intikal etmesi gerekiyor. Yani onlar bir çapraz sorguya alır. Ağzını bu tabirimi mazur görün. Yani bunu çapraz sorguya alırlarsa eğer bu bülbül gibi öter, bana inanın yani. Bir de bunun bir sürü sabıkası varmış yani. Hepsi de ısrarlı takip.
İnanamıyorum ya.
Allah'ın cezası pislik.
Yani baş şüpheli bu çocuk kısacası. Ben diyorum ki defteri polise vereyim. Onlar bir şey yakalarlarsa zaten Ömer direkt çıkar.
Asil umarım. Yani bize öyle bir büyük iyilik yaptın ki hakkını nasıl öderiz bilmiyorum.
Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Vallahi inşallah çıksın da teşekkürleri o zaman kabul ederim. Akşam geliyor musunuz?
Evet. Yani bir iki saate hazırlanır çıkarız biz de.
O zaman ben kalkayım, siz de hazırlıklarınızı yaparsınız.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Geçireyim ben seni.